Biliyor musun? O gece her şey başladı. Hayır, yanılıyorum. O gece her şey doruğa ulaştı ve patladı. Üç adam ve ben o loş salonun tam ortasındaydık. Ve kocam Emir, o tam karşımda bir gölge gibi değil, bir heykel gibi oturuyordu. Bizi, beni izliyordu. Hani bazen bir an yaşarsın da zaman durur, nefesin ciğerine batar ya. İşte öyle. Bir yanda korkunç ama karşı konulmaz bir teslimiyetin ağırlığı. Diğer yanda ise yıllardır içimde sakladığım, bastırdığım bir arzunun, bir kıvılcımın çığlığı. Aslı, buraya nasıl geldin diye düşündüğüm saniyeler. Ama artık çok geçti. Geriye dönüp baktığımda anlıyorum ki attığım her adım, söylediğim her fısıltı bizi bu kaçınılmaz sona hazırlıyormuş. Bu sıradan bir gece değildi. Bu bizim dönüm noktamızdı, bizim tabumuzun, bizim yasağımızın ilk adımıydı. Önce şunu bilmelisin, ben öyle köşede duran, utangaç biri değilim. Adım Aslı. 30'larımın başındayım, uzun boyluyum, kıvrımlı fiziğim her zaman dikkat çekmiştir. Hani aynada bazen kendine bakıp dersin ya, işte bu baş döndürücü bir kadın. Ben bu gücü hep hissettim. İçimde sürekli yanan bir ateş, bir coşku vardı. Bu sadece fiziksel bir çekim değil, keşfedilme, istenme, arzulanma hissinden doğan bir güçtü. Emir'le evliliğimiz o ateşi söndürmek yerine onu kontrollü bir yeraltı yangınına dönüştürdü. İlişkimiz ne kadar güvenli ve düzenli görünürse o yasaklı, gizli fantezilere olan açlığımız o kadar büyüyordu. Ve Emir, o bu oyunu başlatan, benim bu yaramaz yanımı keşfeden, sınırları zorlamayı seven, dahası beni o sınırlara itmekten tarifsiz bir zevk alan kişi oldu. Biz bu anı fısıltılarla, bakışlarla, yıllarca süren o kısık sesli oyunlarla ilmek ilmek ördük. O gece işte o tabu nihayet ete kemiğe bürünecekti. Dışarısı kıyamet gibiydi. Gri bulutlar şehrin üzerine beton gibi çökmüş, boğucu bir ağırlık çökmüştü. Yağmur damlaları salonumuzun büyük camlarına öfkeyle çarpıyor, sanki bizi dış dünyadan koparıyordu. Her bir damla kalbime inen bir tokmak sesi gibiydi. Ama dışarıdaki fırtına ne ki? Benim içimdeki karmaşanın, o büyük psikolojik çarpışmanın yanında hiç kalırdı. İçimde o yasak adımı atmanın tatlı zehriyle bilinmezliğin ürkütücü korkusu deli gibi dans ediyordu. Emir loş ışıkta kadife tekli koltuğunda oturuyordu. Bir heykel gibiydi, hareket etmiyordu ama her zerresi gerilim yüklüydü. Elindeki ince belli cam bardağın içindeki çayın demli kokusu genzimi yakıyordu. O kadar sakindi ki o sakinliğin altında yatan volkanik bir gerilim vardı.
O bu sahneyi zihninde binlerce kez oynamış, her detayı planlamıştı. Buğulu bardağa dalmış gibi yaparken aslında odayı, havayı ve en önemlisi beni milimetrik bir hassasiyetle kontrol ediyordu. O sessiz bekleyiş. Sanki dünya nefesini tutmuştu. Duvar saatinin ritmik, yavaş tik tak sesi bile o kadar yüksek geliyordu ki beynimde çınlıyordu. Saatler miydi, dakikalar mıydı bilmiyorum ama o gerilim beni yavaş yavaş tatlı bir zehir gibi ele geçiriyordu. Sonra yavaşça, çok yavaşça gözlerini kaldırdı. O an, o saniyenin ağırlığı beni ezdi. Gözlerindeki bakış benim Emir'imin bakışı değildi bu. Bu benim üzerimdeki mülkiyetini ilan eden, zaferini kutlayan bir bakıştı. Ruhumu çırılçıplak soyuyor, bunu yapmaktan tarifsiz bir haz alıyordu. Dudaklarının kenarındaki o alaycı, meydan okuyan ve beni tamamen içine çeken o gizemli gülümseme. Sanki bana sessizce artık itiraz yok, sıra geldi diyordu. "Hatırlıyor musun Aslı?" dedi. Sesi o kadar alçak, o kadar derindi ki yağmurun uğultusu olmasa duyulmazdı. O hayali, o bizim sırrımızdı. Boğazım düğümlendi, yutkunamadım. Kalbim göğüs kafesimde çırpınıyor, kaçmak için çaresizce çabalıyor gibiydi. O hayal, yıllardır sadece gecenin en karanlık saatlerinde, yorgan altında, fısıltılarla konuştuğumuz o yasaklı senaryo. Adını yüksek sesle anmaya bile cesaret edemediğimiz o tabu şimdi önümüzde duruyordu. Gözlerimi ondan kaçırmaya çalıştım, sanki bakışları tenimi yakacakmış gibi. Ama Emir'in bakışları bir mıknatıs gibiydi. Bırakmadı beni. "Bazen düşünüyorum" diye devam etti. Sesi sadece odaya değil, zihnimin en ücra köşelerine, vicdanıma fısıldıyordu. O hayali bu gece gerçek yapsak, işte o an, işte o an nefesim tamamen kesildi. Akciğerlerime hava yerine buz gibi bir kurşun dolmuştu sanki. Sadece fiziksel değil, varoluşsal bir ağırlık çökmüştü üzerime. Dışarıdaki yağmurun sesi artık sadece kalbimin ritmik gümbürtüsüydü. Gözlerinde gördüğüm o davetkar, zorlayıcı parıltı hem korkutuyor hem de içimde daha önce hiç bilmediğim bir kapıyı kırıyordu. Yılların biriken gerilimi, bütün o enerji o anda patlayacak mıydı? Kontrol bende değildi, hiç olmamıştı belki de. Tam o kritik eşikte kapı zili çaldı. O an yaşadığım irkilmeyi, vücudumdan geçen o buz gibi elektrik akımını asla unutamam. Sanki sihirli, tabu bir an aniden bir bıçakla kesilmişti. Gözlerim yuvalarından fırlayacak gibi açıldı. Emir her zamanki gibi o yavaş, ağırdan alan tavrıyla yerinden kalktı. O kadar sakindi ki bu sakinlik beni çıldırtmanın ötesine geçip dehşete düşürüyordu.
Geldiler, dedi. Sesi o kadar sıradandı ki sanki sadece komşumuzdu. Oysa bu bir ziyaret değil, bir ayin başlangıcıydı. Kapı açıldığında içeriye serin, yağmur kokulu bir hava doldu. Kerem ve Furkan, yıllardır aile dostlarımız, en yakınlarımız. Kerem hep daha nazik, Furkan ise hep daha dışa dönük olanıydı. Ama bu gece gözlerinde o her zamanki dostluk sıcaklığı yoktu. Bambaşka bir bilmişlik, bir ortak sır parıltısı vardı. Bu aramızdaki ilişkiye dönülmez, yepyeni bir boyut katıyordu. Aramızda dört kişiydik ama artık beşinci bir varlık, o yasaklı sır odanın havasını dolduruyordu. Kerem içeri girerken bana sadece bir saniye baktı. Ama o bir saniye binlerce kelime fısıldıyordu. Biz de biliyoruz, biz de istiyoruz ve bu gece, bu senin gecen. Emir bizi üçlü koltuğa yönlendirdi. Ben ortadaydım. Sağımda Furkan, solumda Kerem. Bu yerleşim bile tesadüf değildi. Ben o gerilimin tam merkezine alınmıştım. Daha kimse tek kelime etmemişti ama bedenimin içindeki o kıvılcım artık kontrol edilemez bir ateşe dönüşmüştü. Ellerim titremeye başladı, dizlerime bastırıyordum ama titremeyi durduramıyordum. Kalbim göğüs kafesimi parçalayacak gibiydi. Her atışı oluyor, oluyor diye bağırıyordu sanki. Emir tam karşımızdaki tekli koltukta sahnenin yönetmeni olarak yerini aldı. Gözleri benden hiç ayrılmıyordu, konuşmuyordu ama bakışları zihnimin içine fısıldıyordu. Sen benim kraliçemsin, senin üzerindeki kontrol benim ve bu gece her şey senin için ama benim kurallarımla yaşanacak. Kerem o kadar nazik bir hareketle bana doğru eğildi ki nefesi saç diplerime değdi. Omuzları o kadar yakındı ki aramızda sadece ince bir hava katmanı kalmıştı. Elindeki ince belli bardağı uzattı. Avuçlarının sıcaklığı cama sinmişti. Bardağı alırken parmak uçlarım onun avucuna dokundu. O kısacık, masum görünen temas bütün buzları çözdü. Anlık tarifsiz bir sıcaklık ve yasak bir suçluluk karışımı bir duygu yayıldı tüm bedenime. Furkan yanındaki yastığı çekip bana daha da yakın oturdu. Artık koltukta aramızda hiç boşluk kalmamıştı. Onun güçlü omuzlarının, kaslarının sıcaklığını hissediyordum. Yağmurda ıslandık Aslı, bize soba lazım, dedi. Sesi neşeliydi ama gözlerindeki o beklenti, o sabırsızlık neşeli değildi. İçimdeki ateşi saklayamıyordum artık. Titreyen elimi gördü ve anladım. Alevler artık tenimden sızıyordu. Salonun havası gittikçe yoğunlaştı. Yağmurun sesi dünyanın tüm seslerini yutmuştu. Sadece yağmur, kalbimin gümbürtüsü ve üç erkeğin ortak nefesi. Bu sessizlik büyük bir patlamadan önceki son andı.
Kerem yavaşça, neredeyse fark ettirmeden kolunu koltuğun arkasından dolandırarak bana biraz daha yaklaştı. Artık kolu benim omuzlarımın hemen arkasındaydı. Nefesi boynuma çarpıyordu. Çayın demli kokusu ile onun taze, erkeksi ten kokusu birbirine karıştı. Gözlerimi kapattım. O kadar yoğun hislerdi ki zaman durmuştu. Evren sadece bizim için, o küçük gerilim alanı için yaratılmıştı sanki. Başka hiçbir şeyin önemi yoktu. Emir'in sesi duyuldu. Alçak ama demirden bir kararlılık vardı sesinde. İyi misin Aslı? Eğer rahatsızsan bu geceyi erteleyebiliriz. O an Emir'in aslında ne kadar korkunç bir kontrole sahip olduğunu anladım. O soruyu sorması, bana bir seçim sunması, benim üzerimdeki gücünün ne kadar büyük olduğunun kanıtıydı. Benim hayır, iyiyim demem onun zaferini taçlandıracaktı. Başımı kaldırdım, göz göze geldik. O an gözlerinde sonsuz bir destek, bir izin, hatta bir zorunluluk vardı. Devam et, korkma, bu benim istediğim, diyordu sanki. İyiyim, dedim. Sesim artık titremiyordu. Titremenin yerini garip bir kararlılık, bir teslimiyet gücü, bir kadercilik almıştı. İçimdeki o ateş artık kontrol edilemez bir boyuta ulaşmıştı. Bu gece her şeyin değiştiği geceydi. O his hem özgürleştirici hem de ürkütücü bir uçurumun kenarında durmak gibiydi. İşte o an oldu. Furkan'ın eli o kadar hafifçe dizime değdi. Parmak uçları kumaşın arasından tenime dokundu. Bir kıvılcım gibiydi. Aynı anda Kerem'in eli omuzuma çok hafifçe bir tüy gibi dokundu ve Emir bütün bu anı seyrederken gözlerindeki parıltı daha da büyüdü. O parıltı içimdeki ateşi körüklüyordu. Ben o üç adamın arasında dünyanın tam merkeziydim. Üç farklı erkeğin ilgisi ve kocamın onayıyla sarılmıştım. Bu durum bende daha önce hiç tatmadığım bir güç ve aynı zamanda tükenmiş bir kırılganlık yaratıyordu. Eller omuzlarımda, belimde, parmak uçlarımda gezindi. O an bedenim sanki notalara dönüşmüştü. Her dokunuş içimde yeni bir ses, yeni bir melodiydi. Emir'in gözleri o melodinin şefiydi. O an başımı çevirip Emir'e baktım. Gözlerinin içine baktım. O bakışta öyle bir gurur vardı ki fısıldıyordu sanki. Sen artık sadece eşim değilsin, sen kraliçemsin. Bu gece hepimiz bizim için buradayız. Senin için değil, bizim için. İşte o an bu durumun benim arzumdan çok onun kontrol fantezisinin en yüksek noktası olduğunu acı bir netlikle anladım.
Bu bir adanma, bir teslimiyet anıydı. Sadece benim değil, hepimizin. Bedenim ateş gibiydi. Bu ateş sadece arzunun değil, kabul görmenin, istenmenin ve en derin fantezinin gerçeğe dönüşmesinin ateşiydi. Bu yasaklı olanın karşı konulmaz cazibesiydi ve ben bu büyünün tam ortasındaydım. Saatler ilerledikçe zaman kavramını tamamen yitirdim. Dış dünya silinmişti. Salonun havası o kadar yoğun, o kadar elektriklenmişti ki nefes almak bile zorlaştı. Gecenin o en karanlık saatiydi. Üç farklı nefes, üç farklı sıcaklık beni sarmalamıştı. Tam o anda Furkan kulağıma doğru eğildi. O kadar yakındı ki sesi sadece benim sırrım olacaktı. Sesi derin, kararlıydı ve beklediğim her şeyden uzaktı. Sanki buz gibi bir gerçeği fısıldıyordu. "Al, Aslı" diye fısıldadı. Bu hikayenin bizimle başlayacağını biliyordum. Hepimiz biliyorduk ama Emir'in bu kadarını isteyeceğini, bu kadar ileri gideceğini tahmin etmemiştik. Bu gece sadece izlemekle yetineceğini sanıyorduk. Onun için bu bizim için çizilen sınırın ötesinde bir yer. Dona kaldım. Furkan'ın fısıltısı içimde bir çan gibi çaldı. Beynimde yankılanan tek kelime şuydu: sınırın ötesinde. Emir o sırada karşımızda gözleri kapalı, başını koltuğa yaslamış, huzurlu bir şekilde gülümsüyordu. Sanki zihninde yıllardır kurduğu o sahneyi değil, yeni keşfettiği o sahneyi kaydediyordu. Furkan'ın iması neydi? Bu kadarını istemek ne anlama geliyordu? Benim rolüm sadece üç erkeğin ortasında oturmak mıydı, yoksa Emir'in kuralları davet edilen konuklar için bile bilinmez, tehlikeli bir alana mı kaymıştı? Bu düşünce içimdeki ateşi anında buz gibi bir korkuya, varoluşsal bir dehşete dönüştürdü. Emir'in kontrolü sadece benim üzerimde değil, herkesin üzerindeydi. O bu gecenin tanrısıydı. Gözlerimi kapattım. İçimde bir ses fısıldadı. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Bu gece sadece bir başlangıçtı ve bu başlangıç benim beklediğimden çok daha karmaşık, tehlikeli ve geri dönülmezdi. Emir'in arzusu benimkini çoktan aşmıştı. Sabaha doğru yağmur dindi. Dışarıdan serin, taze bir rüzgar camdan içeri süzüldü. Biz hala aynı yerdeydik. Kerem ve Furkan sessizce, sanki büyük bir sırrı paylaştıkları bir ayinden çıkmış gibi vedalaşıp gittiler. Emir yavaşça, sessizce yanıma yaklaştı. Elimi tuttu. O an aramızdaki tek bir bakış bütün geceyi, bütün yeminleri özetliyordu. Ne bir kelime, ne bir pişmanlık. Sadece o bakışta benim bedenimde bıraktığı izler ve onun kontrolünün sınırsızlığı vardı.
Bu bir sır, bir yemin ve korkutucu bir gelecekti. Benim hikayem, Aslı'nın hikayesi şimdi başlıyor. Bu sadece birinci bölüm. O geceden sonra yaşadıklarımızı, Emir'in gerçek planını ve bu yasağın bizi nereye sürüklediğini duyunca inanın bana şoke olacaksınız.